Arkadaşlar şu an sadece arkadaşlar bunları açacağım. Çünkü videolarım gitti arkadaşlar, kapandı, nedense açamadım. Şimdi hemen bunları açacağım. Benim bir taktiğim vardı, görmüştüm bir yerden. Şöyle Amber giriyoruz. Alıyoruz arkadaşlar, bunu siz de yapabilirsiniz. Mega kutu, büyük kutu falan biriktirdiğinizde. Arkadaşlar Amber'a giriyorsunuz. T en üstte çıkıyorsunuz buraya. İlk bunları kesiyoruz. Bunları böyle kesiyoruz. Ulti ile de olabilir. Şimdi bunları öldürdük. Şimdi çıkıyoruz. Şimdi kutuları açıyoruz. Arkadaşlar bana bir şey çıkmayacağını biliyorum. Bir de şuradan geliyoruz. Ve beş kere Amber'a tıklıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir de gidiyoruz. Amber'a buradan beş kere tıklıyoruz yine. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Şimdi hemen açıyorum. Şimdi beş saniye bekleyeceğim bunu. bir, iki, üç, dört, beş. Abi çıkmayacak. Tüh ya. Aynen. Aynen çıkmadı. Tüh. Arkadaşlar o zaman görüşürüz. Bay bay.